Herkese merhaba dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi BNE'ye bakacağız. BNE'de neler var? Kendimizi yorumlayalım. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. BNE'de dikkat etmemiz gereken öncelikle şuradaki bir ara destek bölgesi var. Bu ara destek bölgesinin altına sarkmamalara dikkat etmemiz lazım. Şu anda onayını almış, hafif yukarı doğru kaldırmış bir yapısı var. Ara direnç bölgesine doğru 32 onlara doğru ilerliyor ama yine de aklımızda bulunsun. Çünkü biraz bozulması fazla olan kağıtlarda her an tekrar yapı terse dönebiliyor. Fon çıkışlar olabiliyor. Çünkü şuralardan maliyetlenen, şuralardan maliyetlenen dostlar artık böyle biraz yılgınlık emareleri gösterip ya da şuradan bile maliyetlense yılgınlık emareleri gösterip, çünkü buradaki baktığımız hareketler kısa kısa gözükse de buradaki yapıda ki zarar da sonuç itibariyle azımsanamayacak yaklaşık %20'lik bir zarar sadece şurası arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz yani. Biraz böyle tabii ki içindeki fon miktarına da bağlı olarak değerlendirmek gerekmekte. Bu şekilde söyleyelim. Şimdi ara direnç bölgesini tekrardan yoklayıp üzerine doğru yapacağı hareketlerde şurada biraz sıkıntılı bir kanal bölgesi var. Burada derin bir satış gelmiş. Bu sıkıntılı kanal bölgesini aşıp burada onay almasıyla birlikte ben kendimce ilk giriş bölgesi olarak belirlediğim bölge burası olurdu diye düşünüyorum değerli dostlarım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani yaklaşık 41 fiyatından gündeme alabilirim açıkçası BNE'yi. Onun öncesinde kendimce bu benim tabii kendi fikrim. Siz istediğiniz fiyattan alıp satabilirsiniz. Bu, ben hani kendimce yorumluyorum. Bir arşiv mahiyetinde burada çalışma yapıyorum değerli dostlar. Üstünde de 44.20 bölgesinde, 44.30 bölgesinde bir yine ara direnç bölgesi bizi karşılıyor. Şuradakilerden biraz daha güçlü gibi gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var. Burada tabii tabana oturmuş durumda, direnç bölgesi oluşturmuş durumda. Tabii ki salınımlara vesaire kötü senaryolara dikkat etmemiz gerekiyor. Ama şurada artık bir trend dönüşü başlamış gibi güçlenme belirtileri var. Ama tam oturduğunu söylemek için çok erken. Para girişleri gözüküyor. Bu para girişleri hacimle de destekleniyor arkadaşlar. Trende dönüşebilen bir yapı var şurada. Bu yapı trende dönüşebilmesi için öncelikle şurayı bir kırıp yapacağı hareketlere ve oradaki hacim ve içerideki para girişlerini tekrardan değerlendirmek, yani 32.10 üzerini tekrardan değerlendirmek gerekli diye düşünüyorum açıkçası. Şirkette temel verilerde biraz problemler var. Karlılık problemi var. Borçluluk oranları biraz yüksek gözüküyor. Yani bu noktada biraz dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yatırım fonları ve yabancı pozisyonları biraz böyle küçültülmüş gibi gözüküyor. Biraz azalmış satış yönlü hareketler olmuş. O yüzden uzun vadeli yatırımcıları sahadan çekildiği için Aslında yabancı kısa vadeli pozisyon alabiliriz burada. Çünkü yabancı normalde diğer ülkelerde ciddi anlamda uzun vadeli, özellikle Japonlar çok uzun vadeli yatırımcılardır. Ama bizde biraz daha böyle trade etmek için finansal yapının müsaitliğinden dolayı böyle değerlendiriyorlar. O yüzden ya volatilitesi illaki olacaktır. Volatilite yatırım fonları, emeklilik fonları bu noktada iyi bir taban oluşturuyor ama burada biraz artık bu pozisyonlar şu anda yok denecek kadar az gözüküyor. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde volatiliteye de dikkat etmekte fayda var. O yüzden bu böyle trend oluşumunu sağladıktan sonraki artık biraz daha güven tazelemiş gibi olacak. Orada tekrardan muhtemelen yapısal anlamda biraz daha güç kazanacaktır. Bu noktalara dikkat ederek takip edilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Sürçülisan ettiysek affola. Dilimiz dönmüyor artık. Yaşlanıyoruz herhalde. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlar olsun. Allah'a emanet olun.